Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Astor Enerji hissemizle beraberiz. Gördüğünüz üzere yüz on T L bandına kadar yerleşmiş bulunmakta arkadaşlar. Kapanışta yüz on bir civarlarındaymış galiba. Karanlık odada diyor yüz on civarlarına gelmiş bulunmakta. Burada önemli bir haber var mı? Yok, devre kesici haberleri falan filan var arkadaşlar. Yani söylenecek fazla söze de gerek yok. Şurada önemli bir destek noktasının da aşağısında kaldığımız için arkadaşlar biraz durum farklı. yüz on iki noktasının da aşağısında kalmışız. Hani gerek bu gündemdeki konular gerekse diğer piyasaların da düşmesi, bunlar arkadaşlar normal karşılamamız gerekiyor. Çünkü sağdaki tabloda da BIST'ten görüyorsunuz. Yani birçok yüzde beşin üstündeki düşüşleri sizler de görüyorsunuz. Diyecek bir şeylerimiz yok. Bura artık direnç olarak çalışmakta. yüz on iki noktasını takip edeceğiz. Üst dirençlerde de yüz on yedi buçuk tarafında dirençler var. Fakat şu anlık piyasaları izlemekte, takip etmekte fayda var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.